Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Bitexen borsasını tanıtacağım arkadaşlar. Güzel bir uygulama yaptı. Şu an güzel bir referans uygulaması yaptı arkadaşlar. Bitexen borsasına üye olup KYC adımlarını tamamlayanlara 150 TL değerinde Bitexen veriyor arkadaşlar. Evet, güzel bir para 150 TL şu an için iyi bir para arkadaşlar. Yalnızca KYC işlemlerinizi yapıp ve bilgi formunu doldurmanızı istiyor. Aşağı bırakacağım referans linkinden kayıt olursanız arkadaşlar sevinirim. Bakın aşağı bıraktığım referans linkinden girdiniz ve sizi böyle bir sayfa karşılıyor ve size KYC yap diyecek arkadaşlar. O yüzden sağ üç çizgide bulunan ben indirmedim. İsterseniz uygulamayı indirebilirsiniz. Ben indirmeden kullanıyorum. Sağ üst köşedeki 3 çizgiye bastığınızda arkadaşlar böyle bir sayfa gelecek. Buradan ayarlar diyoruz. Bakın ayarlar dediğinizde ben yaptım herhalde. Evet. Bakın hepsi doğrulanmış. Kimlik onayını doğruladım. Adresi doğruladım. Müşteri talep formu. Bunu muhakkak dolduracaksınız arkadaşlar. KYC'yi tamamladıktan sonra bunu da doldurmanız gerekiyor yani ödülü alabilmeniz için. Yani bu adımları doldurduktan sonra başka hiçbir sorun kalmıyor arkadaşlar. 3 iş günü içinde yanılmıyorsam hesabınıza yatıyor 150 TL değerinde Bitexen token arkadaşlar. Ve gayet iyi bir para arkadaşlar. Evet, aramızda belki KYC yapmak istemeyenler olabilir. Tabii ki anlayışla gösterebilirim. Ama çoğu borsalar artık hiçbir yer KYC'siz bir işlem yapmıyor. Ne para gönderebiliyorsunuz, ne para çekebiliyorsunuz. Yani o yüzden ben artık KYC olayına hiç önemi almıyorum arkadaşlar. Normal bir şeymiş gibi bakıyorum. Yapmak isteyen arkadaşlar yapabilir arkadaşlar. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir bu video. Zaten bir yatırımlık bir olay da yok burada. Yalnızca 150 TL güzel bir para. Özellikle öğrenci arkadaşlar için güzel bir para arkadaşlar. Ben de yaptım gördüğünüz gibi. Ben de yaptım ve bekliyorum. Dediğim gibi arkadaşlar hepinize bol kazançlar diliyorum. Videomu beğenir ve yorum yaparsanız sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.